Selamlar herkese. Game U I U X Turkey topluluğumuz için çektiğimiz Exclusive Illustrator tutorial'larına böyle kısa Illustrator'da nasıl export alabileceğinizle alakalı, bu konudaki teknik bilgilerle alakalı bilgilendirmeler yapacağım. Ee, tabii sadece export konu, konusu olmayacak. Yani biraz aslında nasıl diyebilirim, dosya yönetimi mi denir artık ona. Yani, yani bu konuda yararlı bilgiler vermeye çalışacağım Illustrator'ı kullanarak. Ee, aslında bu konuda dikkat etmemiz gereken bir numaralı şey nasıl bir ortama tasarım hazırlıyor olduğumuz. Şimdi nasıl bir ortama tasarım hazırlıyor olduğumuz derken hani yani o ortamın hani ekranı mı mesela, işte bir ekranın ekran çözünürlüğü nedir? Ee, mesela cihazın boyutuna kıyasla piksel yoğunluğu nedir? İşte D P I nedir? Vesaire. Yani, yani bunları biliyor olmamız hani export almadan önce bizim için epey önemli faktörler. Ee, ekrana çalışıyorsanız ki bir oyun yapıyorsanız ekrana çalışıyorsunuzdur. Her zaman e, piksel kullanmayı tercih edin. Bu yani santimetre, milimetre falan bunlar baskı işleri. E, şu an ekranda gördüğünüz bin iki yüz kırk iki e, yatay, iki bin altı yüz seksen sekiz dikey ekran iPhone X Max ile birlikte gelen bir ekran oranı. Hani on sekize dokuz olarak adlandırılıyor bu oran. Hani hazır bunu açmışken başka ekran oranlarını da göstereceğim içeride. Yan tarafta Illustrator'da bildiğiniz üzere birkaç tane artboard, farklı farklı artboardlarda çalışabiliyoruz. Hepsini birden export alabiliyoruz. Yani bu toplu e, asset exportlarken falan epey hızlandırabiliyor tabii işinizi. Advanced Options'a geliyorum. R G B Color dediği işte, e, ekran renkleri. Hani C M Y K gene, e, baskı işleriyle alakalıdır. Yani C M Y K dedi yani print baskı makinelerinin, çıktı makinelerinin kullandığı renkler oluyor. R G B ekranın kullandığı renkler. Raster efektleri her zaman gene yetmiş ikide kullanmanızı öneririm ama şöyle bir farklılık olabilir. Hani zoom yaptığınızda bu Illustrator için tabii tekrar değiştirilebiliyor bunlar. Zoom yaptığınızda atıyorum yüz elliye üç yüze çıkartırsınız, hani yakından nasıl duruyor diye bakarsınız ama eninde sonunda hani Unity'ye attıktan sonra bunun geleceği yer yetmiş iki P P I oluyor. Raster efektleri nedir? İşte, e, direkt raster olarak aldığı, yani raster dediği piksel bazlı. Yani hiç vektörel yapmadan raster olarak eklediği efektler işte ne olabilir? Blur mesela, feather, işte, e, outer glow tarzı şeyler tanıdık gelebilir bu konuda. E, Preview mode tabi bu da ekran içinden tekrar değiştirebiliyor. Bunu hatta direkt içeride anlatsam çok daha iyi. Bu da önemli bir şey tabi. Yani More Settings'e tıklayalım. Bu Illustrator'ın aslında Legacy şeyi, ekranı. Burada çok karıştırmasanız da olur yani. Burada template seçme olayı var. Bleed'leri falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada da mı ayarlanabiliyor bleed'ler? Evet, ayarlanabiliyor. Acaba burada fazladan ne yapılabiliyor? Template olayı galiba sadece. Yani neyse, başlatalım bir E, dokümanımızı açalım. Evet, karşınızda gördüğünüz ekran oranı on sekize dokuz, yani en son çıkan telefonların ekran oranı mesela. Artboard Tool'uma geliyorum. Tool panelinin sol alt tarafında, en sol altında Hand Tool var. Bunun üstünde Artboard Tool var. Tabii bu, bu panel e, çok özelleştirilebiliyor. Biraz farklı olabilir. Bunu bulmakta çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Çok zorlarsanız Shift O'ymuş. <laughs> Benim de çok kullandığım bir shortcut değil açıkçası. E, işte başka ne ekran oranı olabilir? Burada şurada küçük bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şu çizginin Smart Guide bunun adı. E, View'den açabiliyorsunuz. Smart Guide her zaman kullanmanızı öneririm. Her neyse. Yani çekerek, ederek vesaire yine artboardlar açabiliyorsunuz. Ben bunun yanına yani direkt kopyalayarak açacağım bir tane. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki bin iki yüz sekiz civarı bir şey de yazarsam mesela iPhone S E'nin bu da ekran oranı oluyor. Bu da on altıya dokuz oluyor. Bir tane de e, bir tane de iPad ekran oranı açacağım. iki bin yedi yüz otuz iki iki bin kırk sekiz diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir fakat hani export alırken farklı farklı şeylerde açmış olmak istiyorum. Yani oranlarda da açmış olmak istiyorum. Atıyorum bir tane de kare açalım mesela. Çünkü mesela asset falan da exportlayabilirsiniz. dört yüze dört yüz yazabiliriz mesela bunu. Şimdi asset exportlarken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Çok önemli bir konu. Atıyorum iPad'e bir oyun yapıyorsunuz. Yani iPad'de demeyeyim de şu, şu ekrana en yeni ekran oranı olan on sekize dokuz ekran oranına bir oyun yapıyorsunuz mesela. Ve o oyunda bir görseliniz görünecek. Hani Unity doğal olarak içeriye vektör olarak atmıyor. Sizin bunu düşünmeniz lazım. Ne kadar boyutta görünecekse hani yani görünebileceği en büyük boyut neyse ona göre almanız lazım export. Hani şu Artboard Tool'da geldiğimde sağ tarafta iki tane şeyin artboard'un boyutu var. Sol tarafta da konumuyla alakalı. Yani sol üstü şey alarak pardon merkeze alıyormuş. Hani referans point şeyi de var. Bunlara virgüllü olmasına çok dikkat edin. Çünkü atıyorum beş yüz doksan dört virgül üç yazarsam veya beş yazarsam bu e, e, dikey genişliğe yazdığım dört yüz piksel export aldığımda direkt dört yüz bir piksel olarak çıkar. Yani her zaman aldığınız export'u boyutunu sonradan kontrol etmenizi ben şiddetle öneririm. Neden? Biraz önce de hatta bahsettiğim pixel preview olayından da biraz bahsetmiş olalım. Böyle siyah bir daire açalım. View'a gelip giriyorum. Burada pixel preview'um var. Aynı Photoshop'taki gibi sanki objelerimiz piksel bazlı çalışıyormuşçasına bir gösterim yapıyor size. Yani şu an hatta yüzde yüz şeye geldiğimde hemen hemen göremezsiniz zaten pikselleri, yaklaştığımda görmeye başlıyorsunuz. Bir piksel grid de açıyorum size.
Ee, sağ üstte gördüğünüz gibi e, e, objeyi <laughs> diyeyim, objeyi bu grid'e birebir e, snapleme gibi bir seçenek var. Bu ne işinize yarar? Export alırken hiçbir şekilde bir piksel bozukluğu yaşamadığınızdan emin, emin olursunuz. Özellikle hani dört yüze dört yüz de yani nispeten büyük de çok daha küçük exportlar alınması gerekebiliyor mesela işte. iki yüze iki yüzden bile küçük alınabiliyor. Hatta bu bile büyük. yüz seksene yüz seksen mesela çok ufak bir konu. Şey alınacaktır, export alınacaktır. Özellikle bu boyutlarda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buna Pixel Perfect deniyor. Ayrıca sağ tıklayarak bir objeye Make Pixel Perfect diyerek de bu grid'e birebir alignlayabilirsiniz. Bu neye yarıyor? Ee, minimum bozulma sağlıyor aslında export alırken. Yani export alırken değil de, e, son ekranda, yani tasarımın yapılıyor elde ekranda bu obje görünürken. Ee, atıyorum bu tasarımın böyle iki bin altı yüz seksen sekiz şey uzunlukta bir ekranda değil de hani aynı ekran oranı mesela bin üç yüz altmış altı piksele kadar düşebiliyor Android telefonlarda. Mesela Pixel Preview'den şimdilik çıkıyorum. Mesela tuttunuz siz bunun etrafına çok ince bir outline atmak istediğiniz tasarımınız gereği. Şimdi bu e, maalesef hani evet şeyde sıkıntı çıkartmayacak. iPhone gibi bir cihazda, hani iPhone Max gibi bir cihazda, hani piksel yoğunluğunun yüksek olduğu bir cihazda yani sıkıntı çıkartmayacak size. Ama tabii bu outline'da olmak zorunda değil, ben örnek olarak gösteriyorum da. Ama işte o bin üç yüz altmış altı piksele kadar düşen yine aynı ekranındaki Android cihazlarda bu attığınız outline kesinlikle görünmeyecek. Hani eğer ki bu testi yapamıyorsanız yani kesinlikle ve kesinlikle, e, en azından açılabilecek en düşük hani yaptığınız tasarım olabilecek her koşulda bakarsanız hani sonuçta, e, kullanıcıyı da pek de mağdur etmemiş olursunuz bu konuda. Bunlar ince ayrıntılar gibi görünüyor olabilir. Ama yani sektörde bunlara dikkat ediyor oluşunuz hani sizi çok nasıl diyeyim işe alım konusunda çok aşırı değerli bir yere de getirmiyor olabilir ama hani sonuç olarak kullanıcı mağduriyeti yaşamaması açısından bu da bir bilgidir. Onun dışında bu teferruatı da geçtikten sonra stroke'umu da kapatıyorum. Biraz export ayarlarından bahsedeceğim kısa kısa. Zaten videoda uzadı şimdiye kadar. Bu kadar uzun da yapmam diyordum ama neyse artık. Tabii export file'a geliyorum, export'a geliyorum. Şimdi Illustrator'ın eskiden beri kullananlar belki hala export as veya save for web gibi özellikleri kullanıyor. Export for Screens yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz versiyonuyla beraber geldi Adobe Illustrator'ın. Çok çok kullanışlı bir ekran. Böyle bir ekran. Şimdi Export for Screens'in çok sağlam, yararlı bazı özellikleri var. Özellikle Asset Exporter. Asset Exporter'da hatta göstereyim bunu yapar, yapıyorken. Buradaki özellikler neler? Hani mesela vektörel olarak çalışıyor olmanın güzelliği olarak sonradan export alırken orada kaç piksel çalıştığınızı çok fark etmeden bile istediğiniz boyuta buradan getirebiliyorsunuz. Formatını buradan ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Onun dışında E, nereden nereye, hani kaç tanesini exportlamak istediğinizle alakalı. Hani özellikle bir, bir oyunda minik minik bir sürü U I'lar yaparken hani çok fazla şeye gelebiliyor bu. Yani aynı anda otuz tane export al-, almak zorunda kaldığımı ben bilirim. Onun dışında e, şurada minik bir Advanced Settings var. Burayı kurcalamanızı şiddetle öneriyorum. Atıyorum ilk Illustrator'ı default olarak açtığınızda mesela, bilmiyorum belki şey çok uzun süredir yapmadım tabii de bunu özellikle JPEG'de, yani P N G'den çok emin olamıyorum, onda bile olabilir. Kenar yumuşatma, hani vektörel bir çalışıyoruz sonuçta ve kenarları pikselleştirme olayını, yani içi pikselleştirme olayını hiç yapmayabiliyor veya Type Optimize yapıyor. Genelde e, bu seçili oluyor ilk başta, bu sadece e, metinleri yani yazıların kenarlarını ona göre ayarlıyor. Art Optimize derseniz yapabileceği en iyi şekilde yapar bunu. Hani bunu seçmenizi öneririm. Bu da özellikle bayağı bir işinize yarar. Bir export lokasyonu da seçtikten sonra basitçe yirmi tane şeyiniz, atıyorum bir animasyonunuz var burada gibi, öyle bir durum da olabilir tabi. İşte <laughs> ufağından bir top sekme animasyonu gibisinden örnek olarak da göstermiş olayım. Hani mesela böyle bir animasyon yap falan yapacak olduğunuz zaman da ancak basit bir şeyse böyle After Effects falan kullanmadan direkt sprite sheet'mişçesine, yani sprite sheet yapacak programa falan direkt atabilirsiniz veya hatta direkt burada sprite sheet ayarlayabilirsiniz. O da ayrı bir seçenektir tabi. Asset export olayı da e, Export Selection var. Yani altta tıklayınca e, şöyle bir direkt export alıyor. Ben bunu çok fazla önermiyorum çünkü işin aslında objenin boyutunu kontrol etmek, yani dosyanın boyutunu kontrol etmek bu konuda biraz zor olabiliyor. Ha, onun dışında söylemediğim ne var? Ha şey, daha önce bu raster efektlerini efektin altından, efekt panelinin altından tekrar değiştirebiliyorsunuz. İşte bu tamamen görüntüyle alakalı. Medium'a high'a falan getirebiliyorsunuz. Hatta bunu da şurada göstermiş olayım. Gauss bulanıklığı ne bileyim kaç atsak, yirmi atalım mesela. Tutar da ben bunu Pixel Preview'e getirirsem hani, ups, çok yanlış bir şeye bastım. Yani şuralarda piksellerine kadar burada bayağı büyük bir objeye bakıyorduk şu an. <laughs> Yeni hatırladım onu. Hani piksellerine kadar görmüş olabilirsiniz.
Onun dışında e, galiba bu konuda ya bu çok <laughs> uzun uzadıya bir konu değil tabii, çok şey seviyede tutorial. on beş dakikayı da geçmiş zaten süresi. O yüzden yani şimdilik bitireyim. Hani bir sorunuz olursa bu konuda ulaşın bana, zaten toplulukta yani questions kısmına yazın yani. Ya ben bakarım ya Burak bakar. Elimizden geldiğince hızlı şekilde hallederiz exportla alakalı sorularınızı. Hani ya çok çok farklı şeyler olabiliyor bu konu. E, kondisyonlar olabiliyor. Şu an her şey <laughs> aklıma gelmiyor yani karşılaşabileceğiz bütün sorunları burada çatır çatır sayamıyorum. Hani yani en optimize export almak önemli bir şey. Yani sektörde önemli bir şey en azından. Hani bu konuda gelişmeniz, bir şeyler öğrenmeniz eminim çok şey katar. Şimdilik bitiriyorum bu dersi. Görüşmek üzere.